Selamun aleyküm arkadaşlar. Örgücü Anne kanalına hoş geldiniz. Şu patiğin örneğini başka patiğe yapacağız. Başka bir patik yapacağım. Altını önceden yapmıştım. Altını önceden yaptım da şimdi beğenmedim. Bunu kullanmayacağım. Şu keçelerden kullanacağım. İnşallah güzel olur. Birlikte yapacağız. Şimdi başlayacağım. Ya Allah ya bir. Arkadaşlar alt tabanını oluşturduk. Şimdi şu uç kısmından başlıyoruz. Şuradan ben 10 tane yapmıştım. Şimdi bakalım nasıl olacak. Şuradan tutturacağım. Şey yapmayacağım. İp çekmeyeceğim. Önüne alacağım sadece veya dolgun olsun diye. 3, 4 tane dolduk. Ne yapayım? Alalım. Böyle çekelim. Tığımızı ayarlayamadım. Önceden kalın tığ alsaydım ne iyi olurdu. Uzatmıyor böyle dolgun olsun diye. Önüne ip alıp çekiyor. İki defa çekmiyorum, bir kez çekiyorum. Daha böyle dolgun güzel olsun diye. Şuraya kadar yapacağız arkadaşlar. Aynı işlemi şuraya kadar geleyim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu açayım. Arkadaşlar son sırasına geldik. Yine aynı işlemi yaptım. Buraya kadar geldim. Tam 8 tane böyle şuralarını işleyeceğiz. İnşallah güzel olacak. Son sırasına geldik. Son ip biraz kalın. Tığın ucu ince. Bundan lif örüyorum da patik demek ki olmuyor. Patik. Yeni bir daha almamız lazım. Bir de vardı, bir daha ağzı böyle çok incecikti. Bunu gittim yeni aldım. 4 zincir çektik. Şuradan gene aynı alacağız. Şuradan alacağım. Ve tığım alsa ben alacağım da. Bir daha şuradan dolayayım da güzel olsun. Arkadaşlar şuraya kadar yapacağım. Geri döneceğim. Kamerayı kapatacağım. Ondan sonra diğer işlemleri de açacağım. Şimdi çok uzun olmasın.
Videoya başlamadan önce şu tabanla yapacaktım. Diğer tabanla. Aklıma bir de fikir geldi. O daha güzel durur gibi. Deneyeyim dedim. Daha iyi oldu bence. Arkadaşlar benim böyle bir huyum var. Böyle değiştiriyorum, uğraşıyorum. Şu lifi de geçen altını başladım. Üstünde kendim uydurdum böyle. Böyle değişik oldu. Çok da güzel oldu aslında. Bunu hiç videoya da koymadım. Dünkü lifi de aynı yaptım. Sarı beyaz yapacaktım. Mavi de kattım. Daha bir güzel oldu. Rengarenk oldu. Bir de pembe koyacağım. Kendim için yapacağım onu. Belki video yaparım, belki yapmam. Kendime. Pembe, sarı, mavi. Böyle üçüncü seviyorum. Bir şeyde seviyorum yani. Ayrı ayrı olarak değil. Arkadaşlar. Devam geldik. Şimdi patiğimizin burası. Şöyle patiğimizin burasını şey yaptık. Burada bırakacağız. Tabanını yapacağım. Şu taban kısmını yapacağım. Şurasını yapacağım. Şurası sonra oluyor. Orayı göstereceğim size. Burayı böyle yapacağız. Şunun aynı. Şunun gibi yapacağım. Sonra da şu diğer tarafları sizlere göstereceğim. Üstünü işleyeceğiz. Güzel olacak inşallah. Lif. Şimdi patiklere biraz daha devam edeceğim. Ondan sonra inşallah oyalara devam edeceğim. Havlu yapmayı düşünüyorum. Var, bayağı vardı. Lifimiz bayağı oldu. Oğlanların çeyizine yapacağım Allah nasip ederse. Bazen hediye veririm birilerine. Yeğenlerimiz var. Onlara hediye veririz. Yine 8 tane ip çekeceğiz. Zincir.
8. Şuraya batacağım. Arkadaşlar. Şuraya battım. Şuradan da alalım azıcık. Burası iç kısmı ya. Biraz daha içine doğru olsun. Bir tane daha alayım şuradan. Yakın olsun böyle. İçe doğru olsun. Daha güzel olur. Sağ bu taraf. Arkadaşlar burasını da yaptık. İki taraflı oldu burası. Şu kısımları. Şu kısımları yapıyoruz. Şurayı şimdi burada bu sıra daha gideceğiz. Kapatacağız videoyu. Bu patikten daha güzel olacak gibi. Diğer patikten daha güzel olacak gibi. Arkadaşlar şimdi 20 tane zincir çekeceğiz. Şurasını yapacağız. Şurayı yapacağız. 20 zincir çekeceğim. Şurası olacak. 8, 9, 10, 11, 12, 16 tane çektik. Bakın ip kalın olduğu için belki olabilir. 16 tane. 18 tane çektim şu anda. O diğer inceydi ya ipimiz. 18 taneydi, düşürdüm biraz. Bazı çok açık olmasın ki güzel olur. Böyle çok sıksın böyle. Çok da açık olmasın. Arkadaşlar. Gene aynı işlemi yapacağım. Bu sıra daha gidip bitireceğiz. Arkadaşlar son sırasına geldik. Şimdi son sırasını yapacağız. Son sırasında hiç ip almadan aynı o ön kısmında yaptığımız gibi yapacağım. Önüne hiç ip almadan şuradan başlayacağım. Bir Bitti arkadaşlar. Aynı oradaki gibi dik dursun diye tek şey yapacağım arkadaşlar. Burasını böyle yapacağız. Şimdi ondan sonra inşallah işlemesine geçeceğiz. İşleyeceğiz bunu. Aynı patiği işlediğim gibi. Şu kısmını bitireyim. Bazı kısmını. Oldu inşallah. Haydi bismillah. Yapmıştım. Bunu da aynısını yapayım. Son 10 çift yaptım. Oraya buraya verdim. Bir çift kendime yapabildim. O da ipini bulamadım. Onun aynısından yapacaktım. Bir türlü bulamadım. İki çift olsun dedim. Yarım çeyize. Bu da yok. Şimdi iç iş yapabilirim bu yaptığımı. İkisi aynı olsun. Bir başka bir başka olmasın. İnşallah bu patiklerime de yeter. Daha yeterse almayacağım. Şurasını da yapalım. Ondan sonra alt kısımlara geçelim. Şurayı yapacağım arkadaşlar. Şunun aynısından yok. Eğer evde yine bulursumsa sonra değiştiririm. Yoksa şunlardan koyacağım şimdi. Videoya şundan koyacağım bir tane. Bu daha bir güzel. Daha güzelmiş de. Beyazımız da yok. Olsa koyardık. Yeşil koyacağım. Ne yapayım? Beyaz olsaydı yanına bir buldum bir tane. Bir tane daha lazım. İnşallah çıkar. Aynı işlemi şuraya da yapacağız. Arkadaşlar son işleme geldik. Şu anda şurasında yapacağız. 3 tane daha boncuk takacağız, bitireceğiz.
Şey yapalım da boncuklar dökülmesin, emeğimiz boşa gitmesin. Arkadaşlar. İnşallah. Siz de kızlarınıza, gelinlerinize inşallah yaparsınız. İnşallah patiğimi beğenirsiniz. Güzel oldu. Kibarcık. Altını örmedim ama kendisi çok güzel oldu aslında. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. Abone olun ki destek olun ki ben de yapayım. Yapacağım çok inşallah şeyler var. Allah ömür verirse bayağı yapacağım şeyler var. Yapacağım gelinlerime, yeğenlerime veririm. İnşallah sizlerin desteğiyle. Haydi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.